Enerji! İçimizde! Merhaba. Merhaba. Vayinin yok mu? Yok abi. Nasıl yok lan? Amına kudu! <laughs> Merhaba, ben Pembe Panter'in arkadaşı bir soruşturma için gelmiştim. <gülüyor> <gülüyor> Anne çok acıktım yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. Ya 2060 ekran televizyon geldi mi? Nasıl? 2060 ekran. Şey ne yapmış der ki? Allah Allah. Ya şık <laughs> Ya Gel Ya git adam. Ya, o zaman dön. <laughs> Pardon pazarda annemi kaybettim. Nerede biliyor musunuz? Valla biliyormuyum. Evet. Arkandayım. <laughs> Sen üzüm ye, gülüm inciri. Ya ben bir şey merak ediyorum. Fatma Gül'ün suçu neydi gerçekten? Ya bırak Allah'ım seversen. Merhaba ben Tarkan. Yanarım sanal bebeklerime <laughs> yanarım. Durun o su zehirli. <laughs> Pardon kalbimi sevgilime yollamak istiyorum. Kaça yollarsınız? Yol soracağım bilemeyeceksiniz nerede? Neresi? Yol soracağım bilemeyeceksiniz. İleride buzdağı var ölmesek bari Yokmuş olmazsa <gülüyor> <gülüyor> Beyaz şorap şart mı? Sen nasılsın evladım? Okuluyum okul Ama dikkat edin kendinize dikkat Aman çok kötü Allah sen çok büyük yarabbim Abicim sevgilim beni aldatıyor ya Kaç yıl verirsiniz ona? Sevgilinde mi sana? İnsanlar ne dersem yapıyor Yukarıya bakın <laughs> Ah, tansiyonum ay, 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 ay. Şey ay. Ne oldu? Senin soyadın jeneratör mü? Jeneratör evet. İbrahim jeneratör. Evet. Rastgele eve girme. Ay. ay. ay Uzaylardan kaçıyorum. Ay, Salatanız ay. Ay. var mı? Bu domateslerin hepsini istiyorum. Üzerine bir de seni istiyorum. Oh. <laughs> Ama kabul mü? Kabul. Malmıştır. Bu ne biçim domates? Utanmıyorsunuz da satmaya? Elma <laughs> Elma. Durun. İnsanları bekletmeyin. Onlar yaşlı ve narinler. 16 ekmek 650 rakı. Kaç ekmek? Eller yukarı bu bir soygundur. Merhaba prezervatif var mı şey takım. Prezo. E, <laughs> abla kuantum teorimine göre Einstein öyle demiyor ama. Einstein'ı kim yarattı? Einstein. Bu arada bir kıza hamile bıraktım. Aldırdı sonra. Araba! Als wahrscheinlich Louis, Louis, Mam, mam, mami, mami. Hayır. Kardeşim sastar <Sustance. Gülüyor> mısın? kardeşim. Sesim de halük benziyor. Lan siktir koyayım. Aynen abi aynen. İnanılmaz yorumlar var ya. Vine'in kralı falan demişler ha. Böyle bir şey olabilir mi? Yok yani abarttılar ileri. <laughs> Karımı kaçırdık. Düşleri biz dökülmüyor mu? Bize namına koyayım. Aman sikiyor. <laughs> Aman biterse bitsin be çok da sikimdeydi yani. Nasıl yaşıyorsun adam ben? nasıl? <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor lan orada? Biri yatıyor galiba. Açılın ben doktorum. <laughs> evet takı tezgahıymış. Abi Rus çağırsak mı be? Olur kanka. Arıyorum o zaman be. Geldi lan. Kaka kaka koyayım. Ya kardeşim yürüsene ya ayet. Kavga etme Allah aşkına ya. Ya kavga etme Sen başıma hanıl yapma Allah aşkına. Ya kavga etmiyorum. Ana anne ana anne bir vaynar şekil merkez çok istiyor ya. Ya bitmediniz. Berbere girerken. Berberden çıkarken. Saçım yok. Sesin Gökhan Özen'e benziyor diyorlar. Ya ne alakası var? Sana yine muhtacım. Karşıki dağlar cendir Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne demişim ben? Ne demişim? Ben demişim ha? Ya manyak mısın? Kaptan müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Kız bir saatte seni kesiyor. Git tanış. Ne? Özge Hanım yalnız en az sözü bana verdiniz burada. Kalkası var. Şimdi ocakta yemeğim var. Sağ maçım bana. Benim de dün ölüm evleniyor. Altımız sak kalkamıyorum. <laughs> ne var? Gel, gel. <laughs> Anam üç kişi <laughs> indi arabadan yalaka. Bak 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 hareketlere bak. Ne var? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne olacak? ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne var? Ne olacak? Merhaba. Yalnız mısın yavrum? Ben de çok yalnızım. <laughs> ben bana şimdi ayrılık mı diyorsun? Tamam bitsin o zaman. Bu da Bir vereyim mi abime? Ne oluyor oğlum? Ver right. Ne yüzsüz insansın Allah belanı versin senin be. Belanı versin. <laughs> para üstü yok da sakın verirsem olur mu? O zaman ben de böyle diyeyim ama. Kanlar para üstü. Aa torbacı. Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Abi yanlış yaptı Abi neredesin geliyor Bilmiyorum. musun? Ertan annem öldü. Aa. Abi tamam da Allah sana para ver. Zahmet gel ya. Yani. Kimsem yoksa bile sen varsın Perişte her zaman bacım. Ay Didem yeni sevgilisini gördün mü ya? Kezban, Ay, Turun, iğrenç, tövbe, tövbe kenar... Oo oh, kanka yeni beyaz akıbı <laughs> almışım. Tabii <lan>. <gülüyor> <gülüyor> Merhabalar. Oo oh, hoş geldin can. <laughs> Sıksana ya. Aa memeli bestan değil mi ya? Bir dakika bile memeli falan. Memeli ne haber ya? Abi selam söylesene. Tamam abi oturuyoruz Sinayla. Selam söyle selam. Bunu görüşürüz. Ne var abi? Allah belanı versin. O Sina bir çay koy be. Abi maç izliyoruz şurada. Abi çay koy be. Gel beraber çay koyalım. Abi. Cevat şey. üstün ne kadar beyaz neyle yıkadın? Bununla. Oğlum çamaşır suyu mu taşıyorsun yanında ya? Hasta yemin ederim bu adam. Abi iyi oldu böyle. Açmayan var ya. Yine görüşürüz. 70 sene sonra. Ne Sina mı öldü? O kimdi be? Baba sınıfta üçüncü oldum. Okulda kaçıncısın? Üçüncü Kıncıyım. <laughs> Durun! Onlar kardeşler evlenemezler! <laughs> Evlenmeyin lan! Ama biraz gelişmiş sevgili seyirciler yani bu hayvan iki ay sonra... Vavuuu! Wow. Diyabla. Sikerim ben lan ha yavşak! Be, pardon Mevlana İlkokulu nerede? Burası! Burası!